Sen kaldırmıyor musun kadehini oğlum? Kaldırmıyorum. Neden? Önce bir konuşma yapacağım. Ya. <gülüyor> <gülüyor> Susun. <gülüyor> Sevgili generalim Cevdet Bey. Pardon Cevat Bey. Ve kardeşin as yalakaları. Şunu iyi bilin ki. Gösteriş budalası insanlardan. Gösterişli laflardan, gösterişin kendisinden hiç hoşlanmam. Bu bir kibirden, kendini beğenmişlikten, bütün bu dağları ben yarattım havalarından, süslü kişiliklerden nefret edelim. Bu iki. Yalakalardan, yalakalıktan yalakaca edilmiş laflardan ve davranışlardan da nefret ederim bu üç. Dördüncüsü, gerçeği, iştenliği ve samimiyeti çok severim. Ve Dostoyevski'nin dediği gibi, gerçeğin her şeyin üstünde, zavallı egoların bile üstünde tutulmasını isterim. Arkadaşlığın karşılıklı, açık sözlü ve yalansız olanı için canımı veririm. Evet buna bayılırım. Sayın Yenerim.